Çok güzel anlattın ve bilişsel tarafını almışken şimdi Pelin Hanım'a şunu sorayım. Ne tür bilişsel hatalar yapıyoruz? Hayatı kolaylaştıralım derken zorlaştırdığımız yerler oluyor mu?
Elbette. Yani bunu hayatımızın aslında her evresinde görüyoruz. İş hayatımızda görüyoruz, romantik ilişkilerde görüyoruz, aile ilişkilerinde görüyoruz, arkadaşlık ilişkilerinde görüyoruz. Mesela iş kısmından örnek verecek olursak, iki kişi olduğunu düşünelim mesela. Sunumdan çıkmışlar, kahve alanına gitmişler, kurumsal bir şirketteler ve ne oluyor?
Hı hı.
Birisi diğerine diyor ki Ayşe Mehmet'e diyor, Ahmet olsun.
Hı hı.
<chuckles> Ayşe Ahmet'e diyor ki sunum çok güzeldi evet diyor mesela. Ahmet de diyor ki evet sen de çok güzel şeyler yaptın diyor ama Ayşe diyor ki tabii sen daha çok öne çıktın.
Hı.
Yani genelde zaten hep birisi öne çıkar, o da sen oldun, evet güzel bir sunumdu diyor. Mesela aslında orada öne çıkmak ve görülmeye dair bir arzusu var ama ne yapıyor o kişi?
Hı.
Orada sorun yok gibi gözükerek pasif agresif bir tonda o maskeyle aslında orada kendisini var etmeye çalışıyor.
Hı. Yani şunu mu söylüyor? Bu kadar da ön plana çıkmana gerek yoktu mu demek istiyor?
Evet ya da ben niye görülmüyorum diyor.
Aa, okey. Hmm.
Benim görülmem lazım diyor.
Bir hesap sorma var ama yine işin içinde.
Evet, hani şey denir ya,
Sorun senin görülmen değil, benim az görülmem.
Benim az görünmem.
benim az görülmem.
Evet, çok iyi.
Hani şey deniyor ya, iş yerinde en ufacık bir bardağı şuraya koysanız bile gösterin ki görülün diye mesela.
Hmm. Evet.
Ya da ne olabiliyor? Bir kişi mesela çok yoğun saatler çalışıyor ama diyor ki ben işimde muhteşem mutluyum, harikayım, hiç yorucu bir iş değil ya da işte patronu görüyor diyor ki şahanesiniz, ben böyle bir patron görmedim. Şimdi Freud'un savunma mekanizmalarına ben bir tık gidiyorum.
Hı hı.
Ne yapıyor aslında? Oradaki öfkeyi karşı tarafı hani karşı tepki geliştirerek oraya yansıtıyor. Oraya övgülerde bulunuyor. Harika bir patronsunuz, siz haklarımızı koruyorsunuz vesaire vesaire diyor. Aslında ne yapıyor orada? Bir maskeyi taşıyor.
Hmm.
Yani çünkü o maskeyi taşımadan iş yerine giderse, orada mutsuz bir yüz ifadesiyle olursa, insanoğlunun çünkü dürtüsel bir tarafı da var ya, o maske o kişiyi o iş yerine koruyucu bir rol oynamış oluyor mesela.
Hı hı. Hı hı.
Ve ne yapıyoruz? Aslında hayatımızın belki de bunu çok fazla kullanan kişiler hayatın en büyük kısmını işte geçiren bir canlıyız biz Türkiye geneli olarak baktığımızda.
Hı hı. Tabii tabii. Yani uykuyu falan düştüğünde iş yerinde yaşıyor insanlar.
Evet, evet, yani o maskeyi çıkarttığında yani tükenmiş oluyor bir yerden sonra. Yani o mekanizma bir süre götürüyor ama bir yerden sonra tükenme noktasına gidiyor.
Evet.
Veya ilişkilerde.
Hı hı.
İlişkilerde, romantik ilişkilerde şu an hep şey var. Gaslighting diyoruz ya mesela işte ya da geç cevap vereyim, hani daha cool gözükürüm.
Hı hı.
Ağırdan alayım.
Evet, hemen görüldü yapmayayım mesela.
Görüldü ha pardon.
Evet, okundu evet yani öyle olursa çünkü hazırda bekliyormuş gibi gözükürüm ve benim değerim düşebilir diyor kişi.
Okundu yaptı, görüldü yaptı ha. <clears throat> İlginç.
Ve bu
Ne kadar
Hmm.
şekilde tabii ki, tabii ki.
popüler değil mi bu ara bunlar böyle yayılıyor, çok söyleniyor.
Yani ben mesela en son bir üniversitede konuşmaya gittim ve yapay zeka ile ilgili bir konuydu.
Ha. Onu sordular değil mi? Ne zaman haber verelim hocam? <laughs> Ne zaman cevap verelim?
<chuckles> Ne zaman cevap verilir?
<laughs>
<chuckles> Dedim ki kaç kişinin mesela WhatsApp'ında mavi tık açık dedim.
Hmm.
Veya işte kaç kişinin yani mesaj kısmında görüldü noktasına dikkat ediyor dedim. Öğrencilerin çok büyük bir kısmı el kaldırdı. Yani bunun mavi tık açık olması gerekiyor.
Mavi tıkı açık. Bu iyi bir şey.
Yani ilişkisi olanlara baktım. İlişkisi olanların mavi tıkın açık olması gerekiyormuş.
Ha tamam, okey.
<laughs> Ya da
İlişkisi değil, ilişkisi yokken mavi tıkı açıksa ha o önemli.
çok önemsemiyorlar. O zaten yani görüldü, son girildi
Ha. O ne hali
Görsen de
tarihte
varsa görsün.
olur. Ya işte bak bekarlık burada da hemen kıymetsizleşiyor değil mi?
görmesin. <laughs>
Sıkıntıya bak ya. O da olacak ama onu boş ver diyor.
Partnerin yoksa onu boş, onu görsek de olur,
Onu boş ver. <laughs> Olacak ama.
Ama işte şimdinin
görmesek de olur.
O da Allah görsün diyor.
yani yaşantısı ne? Yani orada gizemli bir imaj çizmek. Yani o onu yapabiliyorsa, ortadan kayboluyorsa veya sosyal medyada bir fotoğraf paylaşıyor ilişkide olan kişi.
Hmm.
Birinin kolu gözüküyor, birinin mekanda bir şey gözüküyor.
Hmm.
Aa diyor karşı taraf, nereye gitti? Bana niye cevap vermiyor? Bak bir de dışarı çıkmış. Beni hiç umursamıyor.
Ha.
O zaman ne oluyor o kişi? Ben diyor değerliyim çünkü. Ancak bu şekilde değerli olabilirim diyor.
Hmm.
Bu biraz da şey sanki ne kadar zor ulaşılırsam o kadar kıymetliyim amacı yaratıyor.
O kadar kıymetli, evet.
Pek haksız da değil aslında ama yöntem çok uygun değil.
Ama ne kadar kendini ağırdan satarsan sat.
Ama burada taktik.
Yarın evlendiği
Ama şimdi o kadar çok alternatif var ki sen ağırdan satayım derken başka birine geçebilir bu arada o kişi de
Hani
şey diyor
yani.
adımlarımı yavaşlatayım derken bir
ya,
Hadi bak
baktım koşup
önce
yok gitmiş.
gitmiş.
o arasın diye beklerken bir baktım evlenmiş çocuğu
<laughs>
<laughs>
olmuş.
Yani işte bunun dozu.
Hala etkinliklere gidip soruyor. Hocam arayayım de.
<laughs> Hani orada bir doz noktası tabii ki de önemli ama şu anki neslin zaten böyle bir kaygısı yok.
O işten geç.
Yani ya da şeyler çok popüler ya, toksik bir ilişki olsun.
Hmm.
Yani o beni sevdiğini göstermesi için beni kıskansın. Kıskanmıyor mu? Demek ki sevmiyor. Yani çok seviyorsa demek ki beni kıskanacak, beni engelleyecek, bana dair o mesajlar verecek ve bunun için ne yapıyor mesela? Partnerine zihinsel tuzaklar kullanıyor.
Hocam bir şey sorayım burada şimdi. Serhat Hoca demin dedi ya, bir şey 4-5 kişi söylüyorsa artık ya o kadar çok inanılan bir şey ki bu. Kıskanmıyorsa sevmiyor dedik yani.
Hı.
Nereden çıkıyor bu zihin oyunu acaba?
Ama işte orada daha kıymetli olma, tercih edilme, bu kadar seçeneğin içerisinde ben tercih ediliyorsam ve beni kaybetmek istemiyorsa, yani ilişkiyi kaybetmek üzerine, kazanmak ve kaybetmek üzerine kurguladığımız için hani oradaki kişi diyor ki beni tutuyor yanında ve ne yapıyor?
Beni önemsiyor ki kıskanıyor. Hmm. Hmm.
Genellikle ben terapilerde bunun kadınların daha fazla yaptığını görüyorum.
Hmm.
Sevgilisiyle buluştuğunda ilgi bir tık azaldığını gördüğünde diyor ki ya bugün de eski sevgilim aradı beni diyor. Ya da işte bir kafede biriyle tanıştık diyor mesela.
Ha, orayı hareketlendiriyor yani.
Şimdi o zaman karşı taraf tepki veriyorsa o kişi o zaman değerli olduğunu düşünüyor.
Hmm.
Değerli demiyorum, öyle olduğunu, yani değeri
Evet.
Motive ediyor.
oradan gördüğünü düşünüyor.
Evet.
Veya bir çatışma yaratıyor. O çatışma içerisinde, yani ilişkide bir çatışma ne kadar arzulanabilir baktığımızda, eğer çatışma Gerçek anlamda bir şeye ulaşıyorsa, karşı tarafa uğraşıyorsa diyor ki tamam, yani beni hala seviyor, o yüzden uğraş veriyor.
Fayda sağlıyor.
Şimdi bilişsel <laughs> çarpıtmalara baktığımız zaman, şimdi bunun kökenleri de tabii konuşuruz ama yani çok farklı bir dinamik oluyor ya da arkadaşlık içerisinde görüyoruz. Ne oluyor mesela, şimdi hepimiz burada çok yoğun insanlarız ve bazen telefonu elimize alıp bakamıyoruz değil mi?
Hı hı.
Yani bir dakika bile şöyle bir bakacak bir zaman olmuyor ama o sırada
Yani özellikle senin gibi bireysel görüşme yapan insanların bir süre bakamaması çok normal zaten.
tabii ki yani ve şey oluyor ya mesela, hani sizde de oluyor mu bilmiyorum.
Hı hı.
Hikayemi görmüşsün ama hiç cevap vermemişsin, hiç kutlamamışsın. Ya belki ben o sırada dişimi fırçalıyordum ve hikayeler açıktı. Belki gördüm, belki görmedim. Ya da işte falanca arkadaşımın fotoğrafını beğenmişsin ama benimkini hiç beğenmiyorsun bir zamandır. Çünkü girdiğim zaman o denk geliyor.
Hmm.
Şimdi
Hikayenin bir yolu var ama şimdi sadece arkadaşlar deyip sadece bir kişiyi <laughs> işaretleyip böyle paylaşırsan o güzel <laughs> nokta atışı oluyormuş yani. Onu da yine
Tabii tüm göndermeler, <laughs> tüm
Kaçarı yok.
o zannediyor ki herkes veya birçok insan vardır muhakkak hikaye göre ama sadece o da yapılmış o.
şeyler. Tabii ama bazen de çok alakasız kişilerin alıyoruz ya <laughs> yakına.
<laughs> Tabii o da var.